Dostlar selam. Tüm dünyanın aynı anda izleyip aynı anda konuştuğu, bölümler ve sezonlar üzerine teoriler kurduğu, eleştiriler yaptığı dizilerin başında Game of Thrones geliyor. Resmi olarak bitişinin üzerinden 3 yıl geçen Game of Thrones'un ardından hiçbir dizi bizlere aynı hissi yaşatamadı. Ta ki House of the Dragon'un ilk bölümü gelene kadar. Ve biz de sizlere bu videoda House of the Dragon dizisinin 1. sezon 1. bölümünü inceleyeceğiz. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İsterseniz videoya geçelim. Dizinin daha ilk sahnesini izlerken yeni bir diziye başlamış gibi değil de çok sevdiğimiz bir dizinin devam sezonuna kavuşmuş gibi hissettik. Dizideki atmosfer, karakter isimleri, şehirler, saraylar ve eşek herifin yaptığı dizi çevirisi daha ilk saniyeden bizleri eski günlere götürdü desek doğru olur. Bölüme Rhaenyra'nın eski kral 1. Jaehaerys'in yaşadığı varis krizini ve yarattığı çözümü anlatmasıyla başlıyoruz. İki oğlu da ölen Kral 1. Jaehaerys'in saltanatının 60. yılında olası bir iç savaşı önlemek için Büyük Konseyi toplar ve öne çıkan adaylardan sadece ikisi değerlendirilir. Kralın torunları Rhaenys ve 1. Viserys. Bu sahneler sırasında bir kadın olan Rhaenys, demir tahtı miras almayacak dendiğini duyuyoruz. Denildiği gibi de oluyor ve 7 krallığın lordları kralın en büyük erkek torunu Viserys'i varis olarak seçiyorlar. Daha sonra Daenerys'in doğumundan 172 yıl önceye Kral 1. Viserys'in saltanatının 9. yılına bir zaman atlaması yapıyoruz. Targaryen denince şüphesiz akıllarda canlanan ilk şey tabii ki ejderhalar oluyor. Bölümün başlarında Ejderha Syrax'ın üstünde Prenses Rhaenyra ile birlikte kralın şehrinde kısa ama etkileyici bir tura çıkıyoruz. Bu sahneler sırasında Westeros'un eski özlenen atmosferini tekrar yaşıyoruz. Bu bölümde kralın bir erkek çocuğu olmadığı için varis konusu gündemde ve Rhaenyra'nın 9 aylık hamile annesi Aemma'nın daha öncesinde yaptığı düşükler ve ölü doğmuş çocukları sebebiyle bu doğum için çekincelerinin olduğunu görüyoruz. Daha sonra kralın küçük kardeşi Daemon'ı dizide ilk olarak demir tahta otururken görüyoruz. Rhaenyra'ya Valyria çeliğinden bir kolye hediye eden Daemon'ın yeğeniyle olan iletişiminin abisiyle olan iletişimin aksine çok daha iyi olduğunu hemen anlayabiliyoruz. Daemon, ilgiyi seven ve bu ilgiyi yönlendirmekte, insanları manipüle etmekte oldukça başarılı. Tüm bunları yansıtmakta karaktere hayat veren oyuncu Matt Smith'in performansı tartışmasız bölümün öne çıkan performansıydı. Daha sonra yapılan tüm fedakarlıklara ve seçimlere rağmen Kraliçe Aemma, oğlunun doğumu sırasında oğluyla birlikte ölüyor. Dizide karakterlerle henüz bağ kuramamış seyircinin cenaze sahnesine üzülmesini beklemek neredeyse imkansız. Fakat bizce sahneyi etkileyici kılan etken kuşkusuz Rhaenyra'nın uzun bir sessizliğinin ardından ejderhasına dönüp Dracarys dediği andı. Bu sahne sizlere bir yerden tanıdık gelmiş olabilir.
Bu sırada Kral Viserys'in önüne daha yeni kaybettiği karısının ve çocuğunun yasını tutamadan varis konusu tekrardan getiriliyor. Bu sahneler sırasında el insaf be kardeşim, adamın acısı daha taze, bir durun diyorsunuz. Ama tabii öyle olmuyor. Ve toplantı sırasında kralın erkek kardeşi Daemon veya kızı Rhaenyra'nın varis olabileceği tartışmaları başlıyor. Fakat tartışma kralın yaşadığı üzüntü sebebiyle sonuca varamadan kapatılıyor. Ancak bölümün başladığı ilk andan itibaren kadınların demir tahta oturamayacağı vurgulanmasına rağmen bölümün sonunda varissiz kalan Kral 1. Viserys'in ilk doğan çocuğu Prenses Rhaenyra varis oldu. Aslında bakarsanız bölümle ilgili daha fazla konuşmak isteriz fakat bu bölüm incelemesini daha dizinin ilk bölümü olduğu için biraz kısa ve genel tutmak daha iyi olur diye düşünüyoruz. Söyleyebileceğimiz tek şey ise Game of Thrones evrenini fazlasıyla özlediğimiz ve bu dizinin de daha ilk bölümden o atmosferi bizlere oldukça etkileyici şekilde yaşattığı. Siz House of the Dragon dizisinin 1. sezon 1. bölümü hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz.